Arkadaşlar merhaba. Sizler yine bir bu sefer farklı video ile birlikteyiz. Ee, daha yeni kalktım. Bu video vlog tarzında olacak. Yeni kalktım, kalktığım gibi e, yeni söylemiş olduğum set geldi arkadaşlar. L R F setim. E, ikinci el söylemiştim. Yani bir L R F bulumunda Samet Demiral adlı bir abiden aldım. Hiç kullanmamış. Çok uygun fiyata veriyordu. Ben de direkt aldım. E, ürünler de çok iyi zaten. E, daha kutusunu hiç açmadım. Bakın beraber açacağız. E, o yüzden bu böyle farklı türde bir video olacak. Şöyle şurada duruyor kutu. Bakalım İnşallah kırılma veya herhangi bir şey yoktur. Yanında ayrıyetten makine, makine zaten kesin gönderdi. Ee, ayrıyetten birkaç tane silikon gönderdi. Ee, zaten benim silikona yani hiçbir sıkıntım yok ama bakalım şimdi açacağız. İnşallah bayağı güzeldir. Evet. Ee, devam edeceğiz. Evet, evet, evet. Bir bıçak alalım. Bu tamam. Şimdi şunu da göstereyim. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Hamster gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi artık adını söylesem anlamazsınız da neyse. Ee, şimdi nasıl açacağız? Nasıl açacağız? Nasıl açacağız? Şöyle şuradan mı yarsak? Ne yapsak? Aynen şu önce şu bantları yaralım bir. Şu bantları bir yaralım. Tamam. <laughs> Açıl. Ee, keşke aksiyon kamerası falan alabilsem ya. Böyle çok şey oluyor. Hmm, şuradan şurayı halledelim. Tamam. Şurasını da hallettik mi? Okey. Şimdi şöyle yarıyoruz gençler. Hadi. Umarım bir şeyi kesmem abi. Vallahi var ya bak. Hadi. Bu Balıkesir'den geldi arkadaşlar kargo. Kaç günde geldi? Ee, Cuma günü kargolandı. Kargoya verildi. Pazartesi elime ulaştı. Yani cumartesi günü müydü? Pazar günü, aynen. Pazar günü zaten e, dağıtım merkezine gelmişti buraya. Fakat pazar günü çalışma olmadığı için pazartesi elime ulaştı. Çok şükür elhamdülillah. Şimdi şu Tam bir açsak. Ben bunu açayım sonra <laughs> devam edelim arkadaşlar. Baya baya açtım ben bunu. Makine falan göründü yalnız makine kutudan bile çıkmış yani. Ee, şu şurayı da açtık mı tamamdır. Şu kısmı. Hemen şurayı da yırtarsak. Hadi. Tamam. Hallettim. Evet. Setimiz. Kamışı çok güzel. Paketlemişsin. Abi zaten izliyorsan buradan selam gönderiyorum. Eyvallah. Ee, şimdi şu makine burada. Önce makineye bir hemen bakalım. Ee, makinesine Shimano Hyperloop bin F B. Ee, bak, şöyle baktığınız zaman zaten çok şık bir makine arkadaşlar. Tam L R F için ideal, çok ideal bence. Ee, üzerinde misina zaten sarılı göndermiş abi. E, misinada Powerline Extreme sıfır on sekizdi galiba, öyle hatırlıyorum. Şu şekilde Shimano Hyperloop bin F B. Ee, kolu herhalde <laughs> şeyin içindedir inşallah. Yani her şey bunun içinden düştüğüne göre bu da kolu da burada, aynen kolu da burada. Kolu da burada. Bunu da şimdi takarız, hallederiz. Bunlarda sıkıntı yok bundan yana. Ee, şimdi makineyi şöyle bir kenara koyalım. Kamış arkadaşlar. Kamış e, Mutlu Balıkçılık tarafından ta-, tavsiye ediliyordu. Fakat e, sanırım onların stoklarında var mı tam hatırlamıyorum. E, bu kamışı aldım abi. E, C dört Store'dan sipariş vermiş. Kamış Line F Forward üç on iki. E, ben çok düşük atarlı kamış tercih etmiyorum. O, zaten eski kamışımda biliyorsunuz Okuma Lurmanıyor üç on iki gram atarlıydı. E, burada görüyorsunuz direkt Line F Forward Carbon iki, iki on üçmüş. E, iki on üç metre. üç on iki gram atarlı demiş olduğum gibi hem spinde hem de L R F'de kullanabileceğim tarzda kamışları daha çok seviyorum ben. O yüzden e, şurada da herhalde ekstra aynen silikonlar göndermiş abi. Bunları şimdi halledeceğiz. Bunlara bakacağız. E, burada fatura gönderilmiş. E, kamış abi. Kamışı hemen ben direkt kamışı açmak istiyorum. En çok merak ettiğim kamıştı çünkü. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. E, şöyle. Buradan açalım. Evet. Hadi bismillah. Buradan. Dın dın dın. Kardeşim dur, açılmıyor. Bu tek elle <laughs> soracak bir saniye. Wow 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 diyorum yani. Çok çok hoşuma gitti abi ya. Bu kadar. Şöyle şurası arkadaşlar. Çok çok şık bir kamış ya. Çok hoşuma gitti gerçekten.
Biraz kamerada sıkıntı var, şey yapıyor. Şöyle çok şık bir kamış ya. Abi bantla bantlamış ikisini birbirine. İyi olmuş. Çok şey, e, iyi olmuş yani. <laughs> Allah razı olsun. Şimdi şu bantları da açayım ben. Sonra silikonlara bakalım arkadaşlar. Kamış böyle zaten görüyorsunuz. Şurada Line F yazıyor. Bu kamera biraz odaklama sıkıntısı çekiyor ama şöyle. Forward. Şu şekil. Oğlum bir bağırma ya. Bağırıp duruyor. Ee, şu şekil evet. Sonra hemen silikonlara geçeriz. Önce şu bantları bir açayım. Bu bantları çıkardım. Şu şekilde. Ee, kamışın uzunluğu sanırsam iki ondu. Ee, şu şekil gayet hafif bir kamış. Çok çok hoşuma gitti benim. Ee, demiş olduğum gibi hem spin'de hem de L R F'de yani çok uygun bir şekilde de kullanabilirsiniz. Sıkıntı çıkmaz. Ee, gayet güzel bana kalırsa. Şimdi, e, bunları zaten inşallah bugün test edeceğim. Gidersem. Ava çıkabilirsem test etmeye çalışacağım. Şimdi sizlerle birlikte bu şeye geçelim. Silikonlara. Hatta burada zaten silikonların adları yazıyor da. Abi burada fatura, fatura da göndermiş zaten. Line F forward tamam. Shimano'nun Powerline Extreme'sin arkadaşlar. Bakın. Ee, Rapture Mebari Aji. Ha tamam. Style Pigme. Hmm, Yıldız Ciket ölmüş abi. Kendo Nice Snap. Snap'ler de gönderdiyse çok iyi. Kendo Babycik. Babycikleri de mi göndermiştir? Babycikleri göndermemiştir bence. Çünkü onları kullanacaktı. Yani yeni takım alacaktı. Öyle hatırlıyorum. Ekstradan silikonlar göndermiş sadece. Şimdi silikonları açalım diyeceğim. Hı. Açıyoruz. Bu şekil. Aha evet. Zaten Mutant'ın pembeleri falan bende de var da. Oo. Abi burada çok kötü bir şey kokuyor. Kokulu göndereceğim demişti. O mu kokuyor acaba ya? Çok kötü bir şey kokuyor burada. Çok kötü. Abi aynı Berkeley gibi kokuyor. Sen bir bağırma ya. Dur. Heh. Şu evet, beyazı da oldu. Çok çok hoş, çok iyi oldu beyazının da alması. Ee, bende pembesi vardı çünkü. Ki pembesi de vardır büyük ihtimal. Bu da o abi bu bu vay. Bunları spinde turna falan için deneyebilirim arkadaşlar. Tekrardan abi çok teşekkür ediyorum. Silikonları zaten ücretsiz gönderdi. Ee, büyük büyük şey yaptı yani büyük bir ayrıcalık yaptı. Abi izliyorsan Allah razı olsun. Şimdi şöyle başka burada tek başına olan si- abi, abi babycikleri de göndermiş abi ya. Allah razı olsun ya. Oo bir dakika, şöyle çok güzel bir silikon var. Turna ve perch için bence birebir çok çok iyi bak. Şu çok iyi. Bunu yedi gram ciketlerim var benim, onlarla halledebilirim güzel bir şekilde. Bununla balık alabiliriz diye düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Bu tatlı suda zaten çok güzel iş görür bu.
Ee, sonrasında neler var? Evet. Evet, bu Mebaru'nun arkadaşlar. Rapture. Ee, bunlar Glow özellikliydi galiba. Aynen. Birkaçını herhalde abi şey olmuş. Düşürmüş mü ne olmuş? Bir şey olmaz. O kadar şey gönderdi zaten abi. Ee, bu mükemmel. Bu da zaten Glow özellikli diye biliyorum. O yüzden bu bizim işimize çok yarayacak arkadaşlar. İnşallah bakalım güzel avlar yapacağız bunlarla. Şimdi başka neler var? Burada kokular var. Onlara geçmeden önce bütün silikonları göstermek istiyorum. Bayağı bir şey koymuş abi. Abi sen ne yaptın? Ee, Karides silikonu var şöyle. Mutlu Balıkçılık'ta da görmüştüm bu tarz bir silikon. Çok iyi oldu bu. Böyle, böyle silikonların olması çok güzel oldu. Ee, sahte balık göndermiş. Ekstra değişik silikonlar göndermiş. Ne yapmış abi? Ne yapmışsın abi sen? Şöyle bir tane daha karides. Yine aynısı bunun. Eh, mikro babycik. Bu üç gram sanırım. Evet. Şu şeye saplanmış. Bir saniye, bir saniye. Evet. üç gram olanı. Çok iyi bu ya. Bunun da olması çok iyi oldu. Vallahi şuradaki silikonların bile toplamı herhalde yirmi yirmi beş lira eder. Hatta daha fazladır yani. Ee, burada başka neler var, neler var? Neler var başka? Şu tarz silikonlar var. Bunların olması da çok hoşuma gitti. Bakın. Ee, AliExpress'ten söylenmiş gibi bir şey oluştu şimdi. Ki <laughs> öyleyse de mükemmel bence. Çok güzel şeyler ya. Bak burada üç kaç tane var? beş tane bundan var. Çok güzel. Ee, şu, şu tarz silikonlar var. Bunlar çok değişik. Ben böyle silikon hiç kullanmadım. Bunları denemek istiyorum ya. Cidden. Çok değişik silikonlar var. Bunlardan bayağı var burada arkadaşlar. üç, beş, altı, bu. Buradan on tane falan var galiba. Kırmızı falan da var. Aa, Maps de göndermiş. Abi Maps de göndermiş. Abi neler yapmış. Şimdi şunları hiç hepsini almayacağım bunların zaten. Şurada Maps var. Maps'i alayım. Buna takılmış ayrıca. Bunu çıkartalım. Evet, bir sıkıntı çıktı kamerada az önce. Şöyle. Heh, tamam. Bunu buraya koyalım. Evet. Maps de şöyle göndermiş abi. Çok iyi. Bu, bunu da kullanabilirim. Hem Perch'te hem de turnada iş yapar sanırım bu. Kasna, kasna olan yerde de mutlaka iş yapar herhalde bu Maps. Bakacağız. Deneyip göreceğiz inşallah. Ee, sahte balıklar göndermiş abi. Sahte balıklar göndermiş. Neler neler göndermiş.
Abi bu gönderdiklerinin herhalde katliam yapacağız biz. Şöyle bir sahte balık göndermiş. Yine hafif bayağı. Bunda L R F'de kullanılır. Ee, yine sanırım biraz ben-, biraz benzeri bir tane daha göndermiş. Ee, poşet. Bismillahirrahmanirrahim. O nedir? Arkadaşlar aptal aptal sesler geliyor şeyden. Ee, aa neyse tamam. Neyse bir dakika. Bir saniye. Şunları şuraya dökme aklıma gelmedi. Evet. Diğer sahte balık da şu. Da şöyle güzel bir sahte balık. Şimdi işte bu silikonlardan burada bayağı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Abi bayağı göndermiş. Allah razı olsun. Şöyle bir tane beyaz silikon var arada. Yine orak kuyruklu. Hatta bir tane değil birkaç tane var. Şöyle bir tane silikon var. Küçük balık formunda. Ee, sonrasında bunlardan da aynı birkaç tane varmış. Bir tane değil. Birkaç tane var. Burada yine beyaz silikondan var. Üç tane. Şunlardan. Ee, yine bundan var. Bu çok hoşuma gitti. Ben bunu turnada mutlaka deneyeceğim. Turnada ve pörçte. Şimdi böyle şu küçük silikonlar zaten burada böyle. Bu kadar silikonumuz var. Bayağı silikon var. Şimdi arkadaşlar olay bunlarda. Olay bunlarda. Şöyle ki bunları AliExpress'ten söylemiş abi. Ki bunlar leş gibi kokuyor sanırım. O buradan bile biraz kokusu geliyor. Evet, bantlamış hatta abi böyle, yani bayağı tedbir almış. Leş gibi kokuyor bunlar. Bunlar acayip ya. Neyse ben bunları açıp size göstereceğim bir saniye. Evet arkadaşlar şöyle açtım, biraz kokladım da bu bildiğin köpek maması falan kokuyor ya. Bayağı böyle gidersiniz ya pet shop'a, mama kokusu falan alırsınız. Aynen öyle kokuyor bu. Yani kötü kokuyor yine ama balık yemi veya bir işte mama gibi kokuyor yani bildiğiniz. Şöyle ben bunu buradan alayım. <laughs> İki tane paketlemiş abi. Bir paket daha yapmış. Net görünmüyor. Bir daha çıkartacağım bunu da paketten. Şöyle diyorsun bir kamera. Şöyle. Oh, çok kötü kokuyor.
Şu şekil. Bu da bununla da iş yapabileceğini düşünüyorum ben şahsen.
Evet.
Yani bence bununla balık alırız inşallah. Şöyle. Birkaç kutu varmış abi. Diğerleri farklı renkte mi acaba? Aynen. Şurada bir tane yeşil var arkadaşlar. Yeşil renkli bu. Tabii kamera şunu neden odaklamıyorsa anlamadım. Neyse bu yeşil renkli. Burada kahverengi var. Bu bu da yine kahverengi. Evet. Evet arkadaşlar, ayrıyetten bir poşetten ceketler çıktı. Ben bunları görmemişim. Ee, diğer ayrıyetten e, abi herhalde kullanmış dediğim silikonlar da burada. Ee, Allah razı olsun. Çok sağ ol. Klipslerle falan her şeyle göndermiş. Burada bak. Bak şöyle şu şekilde. Silikon da burada. Klipsler ucunda. Şöyle. Kendo'nun bu galiba. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde. Ee, bu videonun da böyle sonuna gelmiş olduk.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.